Değerli KOBİ'ler, bildiğiniz üzere 6 Şubat 2023 tarihinde gerçekleşen Kahramanmaraş merkezli depremler nedeniyle 11 ilimizde can kaybı ve ağır hasar meydana gelmiştir. Yaşanan bu felakette hayatını kaybeden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet, yakınlarına başsağlığı dileriz. Depremzede vatandaşlarımızın yaralarının sarılması için el birliğiyle mücadeleye devam ediyoruz. 11 ilde depremden etkilenen KOBİ'lerimizin yeniden ayağa kalkması, iyileşmesi ve iş sürekliliğinin sağlanması için deprem sonrası mikro, küçük ve orta ölçekli işletmelerin canlanması programını uygulamaya aldık. Destek programı kapsamında işletmenizin hasar durumu ve ölçeğine göre 200 bin liradan başlamak üzere 750 bin liraya kadar destek sağlayacağız. Ayrıca Adıyaman, Hatay, Kahramanmaraş, Malatya illerimiz ile Gaziantep ilimizin Nurdağı ve İslahiye ilçelerinde 2023 yılı Şubat ayı net satışı, 2023 yılı Ocak ayı net satışına göre en az %30 oranında azalan hasarsız işletmelerimizin de bu destekten faydalanabileceğini belirtelim. Destek programından yararlanmak isteyen işletmelerin 2022 yılı net satış hasılatının 75.000 TL ve üzeri olması gerekmektedir. 2022 yılında kurulan işletmelerin net satış hasılatı belirlenirken kuruluş ayı dikkate alınacaktır. Destekten yararlanmak isteyen işletmelerimizden başvuru için yalnızca borç taahhütnamesi ve hasar durum belgesi talep edilecektir. 36 aylık bir süreci kapsayan bu desteğin sıfır faizli olduğunu öncelikle belirtelim. İlk 2 yılı geri ödemesiz olup 3. yılda 3 eşit taksitle geri ödemesi yapılabilecektir. Şimdi bu desteğe başvuru aşamalarını inceleyelim. Öncelikle kosgeb.gov.tr adresinden sitemize giriş yapınız. Desteğe başvurmak için öncelikle KOSGEB veri tabanında kayıtlı olmanız ve 2022 yılı işletme beyanınızı onaylamanız gerekmektedir. Kayıt ve beyan onay işlemleriniz için linkleri tıklayınız. KOSGEB veri tabanına kayıtlı işletmeler program hakkında detaylı bilgiye ilgili linkten ulaşabilir ve programa başvurma sekmesinden destek programına başvuru yapabilir. Başvuru sekmesi sizi E-Devlet kapısına yönlendirecektir. Bu aşamada şahıs işletmeleri TC kimlik numarası, tüzel kişiliğe sahip işletmeler ise vergi kimlik numarası ile başvuru sürecine başlayabilir. Bu alandaki uyarıları dikkate alarak başvuru bölümüne tıklayınız. Ardından karşınıza gelen taahhütname metnini dikkatle okuyarak onayla ve devam et butonuna tıklayınız. Gelen ekranda ilgili alanları doldurunuz. Uygulama esaslarını gör bölümünü seçerek uygulama esaslarını okuyunuz. Daha sonra uygulama esaslarını okudum, anladım seçeneğini işaretleyerek taahhütnameyi onaylayınız. Taahhütname onayından sonra çevresel ve sosyal başvuru kriterlerine ilişkin beyan ve taahhütleri işaretleyerek ilerleyiniz. Başvurunuza devam etmek için hasar gören işletme adresini seçiniz. Gelen ekranda başvurunuza ilişkin istenilen bilgileri doldurunuz ve işaretleyiniz.
Daha sonra Kaydet ve Onayla bölümüne tıklayınız. Ardından destek programı başvurusuna ilişkin istenilen belgeleri sisteme yükleyiniz ve Başvuruyu tamamla bölümüne tıklayarak başvurunuzu tamamlayınız. Başvurunuz ilgili KOSGEB Müdürlüğü tarafından değerlendirilecek ve istenilen şartları taşımanız durumunda onaylanacaktır. Başvurunuzun onay bildirimi tarafınıza ulaştığında destek ödeme talebinde bulunabilirsiniz. Değerli KOBİ'ler, deprem sonrası mikro, küçük ve orta ölçekli işletmelerin canlanması destek programının depremden etkilenen bölge ekonomisine katkı sağlamasını diler, fon sağlayıcı paydaşımız Dünya Bankası'na teşekkür ederiz.